Sevgili gençler merhaba. Y K S'ye doğru tarih T Y T soruları, sorularıyla beraberiz. Sorumuz gelsin. Talas Savaşı'ndan sonra Türkler kitleler halinde Müslüman olmuşlardır. Türkler İslam dinine girdikten sonra İslamiyet'e çeşitli hizmetleri olmuştur. Bunlardan biri de İslam dünyasını Müslüman olmayan dış tehditlere karşı korumalarıdır. Aşağıdakilerden hangisi metindeki açıklamaya bir kanıt olarak gösterilemez? İlk seçeneğimize bakalım. Hıttin Savaşı ile Kudüs'ün Haçlardan geri alınması. Bu bir kanıttır çünkü Hristiyan bir toplumdan Kudüs geri alınmıştır. Bu seçeneğimizi eliyoruz. Diğer seçeneğimiz Elbistan Savaşı ile Moğolların mağlup edilmesi. Bu dönemde Moğollar henüz İslami bir kültürün içinde değiller. Dolayısıyla bu da kanıt olarak gösterilebilir. Bunu seçeneği de eliyoruz. Diğer seçeneğimize bakalım. Selçukluların Abbas halifesini Büveyhilerin baskısından kurtarması. Büveyhoğulları ya da Büveyhiler bir İslam e, yapılanmasıdır. Dolayısıyla burada e, kanıt olarak gösterilemez seçeneği e, belirmiştir. Diğer seçeneğe bakalım. Musul Atabeyliği'nin Urfa Kontluğu'na son vermesi. Biliyorsunuz ki kontluk özellikle Orta Çağ Avrupa'sında bir Hristiyan yönetim biçimidir. Dolayısıyla bu seçeneği de eliyoruz. Son seçeneğimiz Memlukların Ayn Calut Savaşı ile İlhanlıları mağlup etmesi. Yine bu dönemde İlhanlı Devleti henüz İslam kültür çerçevesi içinde yer almamıştır. Dolayısıyla da doğru cevabımız C seçeneğidir. Diğer sorumuza geçelim. Türk İslam devletlerinde hukuk sistemi şer'i ve örfi olmak üzere iki ana unsurdan meydana gelirdi. Şer'i davalara bakan kadılar dinle ilgili bütün işlerde yetkiliydi. Karahanlı ve Gazneli hükümdarları devlet kurumlarının çalışmasını düzenleyen örfi mahkemelere başkanlık ederdi. Bu bilgiden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye sormakta. İlk öncülümüze bakalım. Hukuksal birliğin sağlandığı, bu öncüle ulaşma şansımız yok çünkü soru metnine baktığımızda iki farklı hukuk sisteminden bahsedilmekte. Şer'i ve örfi olarak, dolayısıyla bu öncülü eliyoruz. İkinci öncüle bakıyoruz. Hükümdarların yargılama yetkisine sahip olduğu. Yine soru metnine çıktığımızda hükümdarların örfi mahkemelere başkanlık etmeleri yargı yetkisine sahip olduklarını göstermekte. Dolayısıyla bu öncülü kabul ediyoruz. Son öncülümüz laik hukuk sisteminin benimsendiği. Bu öncüle de ulaşma şansımız yok. Çünkü bu iki farklı hukuk sisteminin dinsel temellere dayandırıldığı soru metninde gayet açık verilmiş. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Diğer sorumuz gelsin.
Karahanlı dönemi Türk kültür ve medeniyetinin zirve dönemidir. Bu dönemde birçok Türkçe eser kaleme alınmıştır. Gazneli ve Büyük Selçuklu devletlerinde ise Türkçenin yerini Arapça ve Farsça almıştır. Bu bilgiye göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye sormakta. İlk öncülümüze bakalım. Gazneli ve Büyük Selçuklu devletlerinin İran kültüründen etkilendikleri, buna ulaşabiliriz çünkü yukarı baktığımızda e, Arapça ve Farsçanın etkin olduğu son satırda gayet net görülmekte. Diğer seçeneğimize bakalım. Karahanlıların milli kültüre önem verdiği. Yine soru metnimize baktığımızda ilk satırda Karahanlı dönemi Türk kültürü ve medeniyetinin zirve dönemi demekte. Dolayısıyla da önem verilmiş. Son seçeneğimize bakalım. Gazneli ve Büyük Selçuklu Devletleri zamanında kültürel faaliyetlerin azaldığı. Bununla ilgili bir yargıya soru metninden ulaşmamız mümkün değil ve doğru cevabımız C seçeneğidir. Diğer sorumuz gelsin. Türkler İslamiyet kabul ettikten sonra tüm benlikleriyle bu dine hizmet etmişlerdir. Fakat İslamiyet'in temel prensipleri dışındaki bazı konularda farklı bir siyaset izlemişler, Orta Asya kültürünü sürdürmüşlerdir. Buna göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? İlk öncülümüze bakalım. Türklerin geleneklerinden tamamen kopmadıkları, yukarıdaki soru metnine çıktığımızda farklı bir siyaset izlendiği ve Orta Asya kültürünü devam ettirdikleri, sürdürdükleri söyleniyor. Dolayısıyla bu seçeneğe ulaşabiliriz. Diğer seçeneğimize bakıyoruz. Türklerin sentez bir kültür oluşturduğu. Evet, Türkler hem İslami dönemle birlikte edindikleri yeni kurallar, ayrıca Orta Asya geleneklerini de devam ettirirlerse bu bir sentez kültürün işaretidir. Bu seçeneğe de ulaşabiliyoruz. Son seçeneğimiz İslamiyet'in Türk kültür yapısıyla uyuşmadığı. Bu seçeneğe yukarıdaki metinden ulaşma şansımız yok. Bu seçeneği hemen eliyoruz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Sıradaki sorumuz gelsin. Atabetül Hakayık adlı eser on ikinci yüzyılda Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmıştır. Edip Ahmet Yükneki'nin eserinde özlü sözler, hadis ve ayetlere yer vermiştir. Atabetül Hakayık, Türk İslam kültürü içerisinde bireyin eğitimi ve toplum düzenini sağlamak için belirlenen unsurları Türk diliyle anlatan manzum bir eserdir. İslamiyet'in hayata bakış felsefesini Türkler arasında yaymaya çalışan eser bir nasihatname niteliğindedir. Kişilerin dini ve ahlaki eğitim için yazılan eserlerin öncüsü olan bu eser, Türklerin ilme verdiği değerle ilgili örnekler sunmuştur. Metne göre Atabetül Hakayık ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? İlk seçeneğimize bakalım. Dili ve anlatım biçimi nedir açıklayınız sorusunun cevabı yukarıda soru metninde gayet net bir biçimde manzum bir eser olduğuyla zaten açıklanmıştır. Diğer seçeneğimize bakalım. İçeriğinde nelere yer verilmiştir sorusunun cevabını yine soru metninde hemen arayalım. E, hayata bakış felsefesi, bireyin eğitimi ile ilgili bilgilerin olduğu görülmekte. E, Diğer seçeneğimize bakalım. Eser hangi Türk lehçesiyle yazılmıştır? Yukarıdaki soru metninde Türkçeden bahsedilmekte ama Türkçenin hangi lehçesiyle yazıldığı ile ilgili bir bilgiye rastlanmamaktadır. Eserin yazılmasının temel amacı nedir der diğer seçeneğimiz. Ona baktığımızda da e, kişiler üzerindeki etkisini vurguladığını görmekteyiz. Yine son seçenekte ne zaman ve kim tarafından kaleme alınmıştır sorusunun cevabını e, yazarın adıyla birlikte on ikinci yüzyılda olduğunu görmekteyiz. Bu tür sorularda mutlaka soru metnine bağlı olarak çözmek her zaman doğru cevabı rahatça bulmamızı sağlayacaktır sevgili öğrenciler. Dolayısıyla bu sorunun cevabı C seçeneğidir.